Bir ilaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürünsem. Ferahlasam. Pencereyi açsam.
Şöyle bir şey yazdım sonra.
Yağmur çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. İç ses diye söylendim. Ardından Yıldırım Gürses. Aptal aptal güldüm bir de buna. Ayşecik vazoyu kırıyor ve tamir et bakalım diyor babasına. Yapıştırsam da parçalarını hayatımın, su sızdırıyordu çatlaklarından. Karnabahar kızartmıyordu asla başrolde kadınlar.
Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi.
Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Binlerce yeşil gözü olan bir zeytin ağacı gibi, çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra. Ah.
İç ses diye söylendim.
Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım, bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla. Eski tül perdelerden gelinlik biçerdik kardeşimle kendimize durmadan. Olmayan çayları, olmayan fincanlardan içerdik.
Olmayan kapıları açardık. Olmayan ziller çaldığında.
Siyah papyonlu olurdu mutlaka resim defterimizdeki damat. 7 günde yarattığımız dünya, mutlu olurduk pastel koksa. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim. Ve divanın altında da. Bulamazsınız ki artık beni hayatın ortasında.
Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı. Tanrı'nın arkasına saklansam. O kocamandı. En kocamandı o. Bir kız çocuğunun hayalleri kadar.
Bir zamanlar kendimi bulunmaz Hint kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra. Ah. Güzün ablası kitaplar olan bir kızdım. İçim sıkılmasa da o kadar tek bir satır bile okumazdım. Taş bebeğim ters çevrilince ağlardı. Bir derdi var derdim. Derdimi demeyi ben taş bebeğimden öğrendim. Ninni derdim. Ninni bebeğim. Cam gözlerini kapardı naylon kirpiklerine. Plastik göz kapaklarının ardında bilirdim. Rüyaları yoktu bebeğimin. Gözyaşları da. Ağladıkça tükürüğümden sürerdim göz altlarına. Bu kadar kolay harcamazdım rüyalarımı kırmızı çantamda bayram harçlıklarım olmasa. İnsan çıtır ekmeği ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umudun tarlasıdır. Ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülür toprağa.
İç ses diye söylendim.
Ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı. Eski bir lanetten dolayı herkes dişlerdi acı meyvelerini ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi o. Ah. Bıçağın ucundaydı insanların hafızası.
İnsan unutandır.
Ve insan unutulmaya mahkum olandır. Tanrı şöyle derdi o zaman. Ah! Ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım. Ulaşılamazdı.
Sen sarılmak istesen ona,
O sana sarılmazdı. Ne çok dikenin vardı Tanrım.
ne çok isterdim. Sana sarılamazdım.
Ve şöyle derdim o zaman. Ah! Ahlat ağaların ağacıydı. Yaşlanmaya başlayanların, itiraf edilememiş aşkların, evde kalmış kızların. Ahlat, ahların ağacıydı. Cezayir nasıl cezaların ülkesi ise öyleydi işte. Ve etimoloji etilerden kalma bir zaman birimiydi yanılmıyorsam. Ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı edip ağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman.
Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar. Gülümsedim o sıra. Bazen sevinirim. Sevinmek nedense hep 7 yaşında. Ve ah dedim sonra. Ah. Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında, 32 yaşımda.
Ahlar ağacı gibi. Rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil.
İstedim. Hep istedim. Sen iste derdim. İste yeter ki. Vereyim. Her istediğimi verdim. Arttım. Fazlalaştım.
Eksikli yaşamaktan. Ahlar ağacıyım gibisi fazla.
Başka bir şey istemem. Artık beyazlaşan 3-5 tel saçlarıma hesabını vermekten başka. Vasiyetimdir.
Dalgınlığınıza gelmek istiyorum.
Ve kaybolmak o dalgınlıkta. At arabasıyla kağıt toplardı. Her sabah çingene kadınlar. Üst üste yığılırdı buruşuk kirli kağıtlar, şaşırırdım. Kadınların mı yoksa kağıtların mı memeleri kocaman? Bir zamanlar öfkem beni zora koşardı. Kızıl yelelerim yapışırdı terli alnıma. Ne eğre gelirsin ne de semere derlerdi bana.
Yeniden doğmuş olurdum oysa, öldüğümü sandıklarında. Yalnızca kağıtlarda iyi koşan bir at olarak. Vasiyetimdir. En güçlülerinden seçilsin beni taşıyacak olanlar. Ahtım olsun. Yükleri ağırlaşsın diye iyice tabutumun içinde tepineceğim. Bir göl vardı evimizin karşısında. Mavi gözleri olan, karayağız bir şehirde yaşamışım meğer yıllarca. Ya siz nasıl bilirdiniz çocukluğunuzu ey cemaat?
Nasıldı? Öldürdüğünüz birinin cenaze namazını kılmak.
İlk üç vişneyi verdiğinde bahçedeki ağaç.
Annem sevindiydi hatırlarım. Ah demişti. Ah. Üç küçük kırmızı dünya verilmişti sanki ona. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Bazen sevinince annem gibi rengarenk reçeller dizerim kalbimin raflarına. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Sıcak yemeklerin. Başına diktikleri o taş ne zaman dokunsam soğuktur oysa. Ben okşadığımda ama ısınır sanki biraz.
İç ses, bu bahsi kapa.
Mutfağa gidip domates çorbası pişirdim. Çoktandır öksüz olan mutfakta buğulandı ve ağladı camlar. Gözyaşlarını kuruladım perdelerin ucuyla. Çoktandır öksüz olan dünyaya baktım.
Allah babasıyla baş başa kalmış insanlara.
Poşetin tamamını 5 bardak suya boşaltınca sanki biraz rahatladım. Kazanlar dolusu çorba kaynatsam sanki artık kimse mutsuz olmayacaktı. Ah dedim sonra, ah. İç sıkıntımla çektirdiğimiz bu fotoğrafta aynı vampir gibi çıkacağız. Kırmızı çorbama ekmek doğrayınca
Sanki biraz ferahladım.
karıştırdım ve iç ses diye fısıldadım. Hala aç mısın?
Bir tren geçti yine tam o sıra. Ustura gibi kara. Düdük çala çala geçti şehrimin ortasından.
Kes şunu dedim, kes artık. Oldu olacak kan kardeşi olsun ruhumla yollar. Merak ederdim. Kesik başları ve sarı ışıklarıyla nereye gider bu insanlar?
Raylar uzanırdı içimde kilometrelerce bir kara yılan gibi.
Bilemezdim menzil neresi. Ah dedim sonra ve acilen makas değiştirdim. İç ses diye söylendim. Raydan çıkma bundan sonra. Kuyruk sallardı annemden kalma maaşım her 3 ayın sonunda.
Sevinirdi. Kocaman bir kara kediyi okşamış gibi ellerim.
Sarımsak kokulu fötr şapkalı amcalarla muhabbet ederdik kuyrukta. Bizler sarımsak kokan uzun bir dizenin fötr şapkalı kelimeleriydik.
Çürük dişlerimizle bizler dökülmüş harfler gibi kelimelerden saf ve pembe gülümserdik.
Bizler her 3 ayın sonunda yeniden doğan bebeklerdik. Neden ilerlemiyor bu kuyruk derdik. Neden hep aynı yerdeyiz? Hayattan söz edilirdi, zor denirdi ve ardından susulurdu mutlaka. Fötr şapkalı amcalardan biri ah derdi sonra. Ah. Kuyruk öfkeyle kıpırdanırdı o zaman. Bir Arap şairi şöyle demiş. Savaşta yenilen halkına. Ağlamayın, ağlamayın acınız azalır. Uzun bir dize dayardı hayat her sabah karnıma. Şiir için düelloya gelmiş bir sevgili gibi sorardı. Daha yazacak mısın? Hayır derdim. Artık yazmayacağım. Ama şöyle denir. Kılıç çeken kılıçla ölür. Ama şöyle denir. Kaderden kaçılmaz.
Ama yazgısını yaldızlı çokomel kağıtları gibi tırnaklarıyla düzeltemiyor insan. Yıllarca biriktirdim rengarenk çokomel kağıtlarını kitap aralarında.
Aşık olduğumda çikolata kokardı kırmızı yazgım. Hayatıma hayat diyemem artık. Sarı yazgım her sonbahar onu biraz daha fazla ömür yaptı. Maviye de yeşile de dili dönmez ömrümün artık. Kara yazgımı şimdi kim bilir hangi kitabın arasında saklıyorsun Tanrım. Ah dedim sonra. Ah.
İç ses diye söylendim.
Başımda rüzgar vardı, başımda uğultular. Kalbim usulca kıpırdardı ve ses çıkarırdı dokununca. Çan çiçeğiyle karıştırırdı onu belki bir başkası olsa. Başımda rüzgar vardı. Yine esiyordum. Hızla dönmeye başladı kalbim. Rüzgar gülüyle karıştırırdı onu belki bir başkası olsa. Başımda uğultular. Fırtına çıktı sonra yaşadığımı anladı kalbim. Böyle yaşanamaz derdi. Bir başkası olsa. Bir zamanlar meydan okumak isterdim. Kaç meydanını okudum da bu hayatın. Yalnızca iki harfini öğrendim. Ah! Ah benim nergis kokulu cehaletim. Ruj lekeleri bıraktım bardaklarda. Anlatmak isterdin kendini durmadan bir bardağı bile olsa.
Ne diyecektin? Ne söyleyecektin? Şairlerin şahı olsan bir ahdan başka.
Ah benim nergis kokulu cehaletim. Bana yıllarca bunca sözü boşa söylettin. Ah! Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Çok şey geçmiş gibi başımdan ah dedim sonra ah. İç ses diye söylendim gel. Ahlar ağacından sen de biraz meyve topla. Vasiyetimdir. Bin ahımın hakkı toprağa kalsın.